Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Osmanlı mutfağının en gözde tatlılarından olan keşkül tarifimizi paylaşacağız. Hemen malzeme listemize geçelim. 1 adet yumurta sarısı, 2 tepeleme yemek kaşığı buğday nişastası, 1 su bardağı ceviz, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 çay bardağı Hindistan cevizi ve 1 litre de sütümüz var. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle 1 su bardağı cevizimizi un haline gelene kadar robotumuza çekiyoruz. Bu kadar yeterli. Ben burada ceviz kullandım. Eğer siz isterseniz badem ya da fındık da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. Tenceremize 1 litre sütümüzü, 1 yumurta sarımızı, 1 su bardağı şekerimizi ve 2 tepeleme yemek kaşığı nişastamızı ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Bunu güzelce çırptıktan sonra yine içerisine 1 çay bardağı Hindistan cevizimizi, 1 su bardağı ince kıyılmış un haline gelmiş cevizimizi ve 1 paket vanilyamızı da ekleyerek yine güzelce karıştıralım. Bunu da güzelce karıştırdık. Şimdi artık ocağımıza pişirme aşamasına geçebiliriz. Ocağımın altını orta kısık ateşte açıyorum ve karıştıra karıştıra göz göz olana kadar pişiriyorum.
Gördüğünüz gibi göz göz kabardı. Kıvam da almaya başladı. Şöyle 5 dakika daha kaynatıp ocağımın altına kapatacağım. Gördüğünüz gibi iyice kaynadı. Artık ocağımın altını kapatıyorum. Ve kaselerimize boşaltmaya geçiyoruz. Şöyle tatlımı biraz karıştırıyorum. Ve kaselere koyuyorum. Böyle sulu olduğuna bakmayın, soğudukça kıvam alacak. Böyle kaseleri aldıktan sonra soğumasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, keşküllerimiz biraz soğudu. Şöyle üzerine tarçın ve fıstıkla süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, keşküllerimiz artık servise hazırlar. Eğer sizler de beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.